Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pazı hazırlıyoruz. Daha önce pazıyı bu şekilde denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Kavuracağız. Çok lezzetli oluyor. İlk önce yoğurdunu hazırlıyorum. Bir diş sarımsağı çok az tuzla birlikte ezdim. İçerisine üç yemek kaşığı süzme yoğurt ekliyorum. E ne kadar eklediğimi görmeniz açısından bu aşamalarını yavaş yavaş gösterdim. Böyle sarımsaklı yoğurtlu, lezzetli bir pazı kavurması yapacağız. Çok az su ekledim bakın. Yoğurdumu hafif açtım şöyle. Kıvamı bu şekilde olacak. Yarım kilo pazı yeterli olacaktır. İn, e, ince ince doğruyorum. Bakın şu yaprak kısımlarını doğradıktan sonra tekrar ikiye üçe bölüyorum. Pazılarımı bu arada güzelce yıkadım, temizledim. Tavamın içerisine alıyorum. Hepsini tavanın içerisine aldım. Gözünüzü çok gibi görünmesin. Bu e, böyle kavurdukça azalacak. Bunu ister ana yemek olarak kullanın, isterseniz yemeklerinizin yanında meze olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Bakın bu kadar. Şöyle bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Tuz miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve kavuruyorum. Yavaş yavaş bakın azalmaya başladı. Suyunu saldı. Tekrar böyle çekti, toparladı. Kavurmuş oldum. İsterseniz en başta içerisine bir tane de soğan ekleyebilirsiniz bu arada. Daha sonra şöyle bir buçuk yemek kaşığı tereyağını tavamın içerisine alıyorum. Yağı eritiyorum. Eridikten sonra şöyle bir çay kaşığı da tatlı toz kırmızı biber ekledim. Hafif bir çeviriyorum. Üzerinin tereyağlı sosu da hazır. Bu hazırlamış olduğum sarımsaklı yoğurdun tamamını üzerine boşaltacağım. Güzelce harmanlayacağım. Daha sonra da üzerine tereyağı, isterseniz kuru biber de kızartabilirsiniz. Ve dediğim gibi ister ana yemek isterse e, meze olarak da servis edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın.